Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şu an elimde resmen bir iksir tutuyorum, bir mucize. Ben aslında buna sağlık suyu diyorum. Yani her şeye o kadar iyi geliyor ki ödemlerden arınıyorsunuz, cildinize iyi geliyor ve cildiniz parlamaya başlıyor. Her şeyiyle çok güzel bir sağlık suyu. Maydanoz kullanacağım, salatalık, limon ve biraz da zencefil. Malzemeleri de gördüğünüz gibi oldukça basit. Sürekli evimizde kullandığımız malzemelerden. İksirimizin adına siz güzellik suyu da diyebilirsiniz. İnsan kendine böyle de güzel bir şey yapınca ekstra da mutlu oluyor. Bu da işin psikolojik boyutu bana göre. İnanın içtikten sonra da etkilerini hemen fark edeceksiniz. Ben maydanozlarımı yıkadım. İri iri doğruyorum önce. Daha sonra da salatalıklarımı aynı şekilde hiç kabuklarını soymadan kabuklu bir şekilde doğruyorum halkalar halinde. Çok da besleyici bir içecek aynı zamanda. Ben hatta günlük kahvaltı yerine de bu içeceğimi içiyorum. Ve sabah detoksumu yapmış oluyorum. Hem kahvaltı hem detoks aynı zamanda bana zindelik ve enerji de veriyor ve kendimi de çok hafif hissediyorum. Salatalık kabuğu da cildimizi inanılmaz güzelleştirir ve harika fresh bir kokusu var. Şu an itibariyle bile inanın salatalıklarımı hazırlarken bile tazelendiğimi hissediyorum. Bir adet de limon kullanacağım. Yıkadım. Onu da dilimler halinde doğruyorum. Limon da metabolizmamızı hızlandırarak kalori yakmada bize çok yardımcı oluyor. Bu yöntemle kilo vermemizi de destekleyebilir. Sağlıklı ve dengeli beslenmek istiyorsak sürekli limon tüketmeliyiz. Metabolizmamızı da bu yolla hızlandırabiliriz. Ben doğradığım malzemeleri artık karıştırıcımın içerisine alıyorum. İçerisine de bir çay kaşığı kadar toz zencefili ilave ettim ve yarım litre kadar su ilave ettim. Ama kıvamını siz belirleyin isterim. Bunu bir litreye de çıkartabilirsiniz. Ben smoothie kıvamında seviyorum. Biraz iri taneli, parçalı seviyorum. Ama siz tamamen de öğütebilirsiniz. Burada e, sizin damak zevkinize kalmış. Karıştırırken bile mis gibi kokuyor. Fresh ve tazelik kokuyor resmen. Posasıyla da tüketebilirsiniz. Ama ben yaz aylarında özellikle biraz da buz ilave ediyorum ki gerçekten içmesi daha da keyifli hale geliyor. Misafirlerinize de ikram edebilirsiniz. Çok da güzel bir sunum olur sofranızda. Emin olun sağlıklı olduğu kadar çok da lezzetli bir içecek. Hepinize afiyet olsun. Daha fazla güzel tarif için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.